Aa, Asya ne yapmış arkadaşlar? Ne yapıyorsun?
Bunu dolduruyorum bunun içine.
Aa, su maymuncuklarını tabakların içine dolduruyor. Bak buraya doldurmuş. Vay. Kız bunun içine de koymuşsun. <laughs> Kurutma makinesinin içine de doldurmuş Asya'cığım. Ben de oynayabilir miyim?
Evet.
Tamam.
Sen elinle doldur o zaman.
Neyi?
Sen elinle doldur.
Elimle mi?
Evet.
Bana da kaşık ver ama ben de doldurmak istiyorum.
Ama kaşık yok ki.
Hmm. O zaman ben de bununla doldururum. Evet bakalım su maymuncuklarına. Ay Asya çok güzel. Bakayım. Yumuşacık. Elimle elleyeceğim. <gasps> Aa, çok güzel.
Arkadaşlar.
O zaman bu sepeti bana ver. Bu sepet benim olsun.
Tamam.
Tekrardan dolduracağım, tamam mı?
Tamam.
Evet, elimle dolduracağım ben. Ay, uçtu gitti. Kaçtı.
Hı hı. Hı.
Evet.
Maymuncukları ne kadar güzel.
Aa Asya, bunlarla havuz yapalım mı?
Evet.
Köpeklerimize havuz yapalım.
Tamam.
Sen git o zaman küveti al gel. Böyle küçük küvet vardı ya. Bebeklerimizin küveti. Onu al gel.
Tamam.
Tamam hadi. Seni bekliyorum. Evet, şunları da şuraya koyalım.
Bulamadım.
Bulamadın mı?
Evet.
Oyuncakların içindedir. Git bak tekrar. Bulursun.
Ama hiç yok.
Tamam o zaman bu, bu olsun bizim havuzumuz, tamam mı? Hadi köpekleri getir bakalım.
Köpekleri.
Bakalım kaç tane köpeğimiz var. Bu kedi, bunu getirme.
Kedi.
Köpeklerimizi havuza koyuyoruz.
Burada da köpek var.
Başka var mı?
Burada da var böyle.
O kedi. Bak burada tavşan var. Tavşanı koyabiliriz. Bir tane daha köpek var. Bunları da koyalım.
Bunlar köpek var minicik.
Tamam.
Başka nerede var acaba?
Tamam, bu kadar yeter. Şimdi gel bakalım.
Tamam.
Evet, köpeklerimizi gizliyoruz şimdi. Su maymuncuklarıyla.
Ben kaşıkla gizleyeceğim.
Tamam. İyi Asya, yumuşacık bunlar. Aa, tavşan geldi elime. Çok güzel. Aa, gizledim. Tamam, tekrardan yapalım. Dur bekle. Gizle bakalım.
Kaşığı niye aldım?
Hepsini gizle, hepsini. Kaçtı. Hı. Evet, şimdi.
Köpeğe kaşık aldım.
Aa! <laughs> Asya çok güzel ama değil mi? Bak. Yumuşacık. Aa, kaçtı. Evet, şimdi gel bunları dolduralım. Hadi kovalarımızı dolduralım.
Bir köpek var.
Onu çek, bunu çıkar. Gel. Bunları hepsini dolduralım. Hayır hayır, dökme. Gel, ver bana. Hadi ver bana onu, ver. Aa, köpeğin içine girmiş.
Köpeğin içine girmiş.
Evet, çıkardım.
Gördün mü?
Evet, bunları çıkar bakalım. Asya, kovalara dolduralım hadi.
Bak şimdi ne yapacağım?
Aa, su maymuncuğu saklıyor çantaya. <laughs>
Köpeklerimiz nerede?
Tamam, şimdi bunları doldur hadi hadi. Sepetlere doldur. Doldur hepsini.
Bu ben mi dolduracağım?
Ama ben de doldurmak istiyorum.
Hmm, tamam doldursun.
Dur.
Ben kaşıkla doldurayım. Bu kadar yeter.
Biraz daha doldur. Tamam. Ay kaçtı. Bir tane daha kaçtı. Onu da alalım. Evet. Onu bu köşeye koy. Çantayı da doldur. Tekrar.
Tamam. Tekrar çantayı da dolduracağım.
Aa, bu çantayı dolduracak. Şöyle yapalım. Dur. Bak doldurdum.
Dolduracağım ben. Ben de doldursun.
Evet. Bunu da şöyle yapalım. Şöyle. Aa, bu da düştü hepsi. Hadi biraz oyun oynayacağım ben. Şöyle yumuşacık.
Bunu dinle de var. Ben de oynayacağım.
<laughs> Bir tane atayım bakayım nereye gidecek. Ah. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pikniğe gideceğiz. Hazır mısınız? Haydi birlikte pikniğe gidiyoruz. Evet. Şimdi bakalım arabamızda neler var. Piknik eşyalarımızı çıkarmamız gerekiyor. Aa! Çok dağılmış burası ya. Bu eşyaları çıkarmamız gerekiyor. Evet bakalım Asya ne koymuş buraya? Bu neymiş ya böyle? Minecraft. Minecraft herhalde bunlar. Karakterleri. Bu da Minecraft. Evet, bütün köpekleri, kedileri buraya saklamış Asya'cığım. Şimdi bu köpeklerimize bir yer yapalım. Şöyle kalsınlar. Bir tane daha var. Bir tane daha. Bu neymiş? Bu da kedi. Kedi de burada kalsın. Evet, bunları alalım. Bunlar burada kalsın. Aa, bir tane baykuş. Baykuş da bunların arasında kalsın. Köpek. Tamam, bunları toparlayalım hemen. Tamamdır, topladık. Şimdi bebeklerimizi de getirelim buraya. Şöyle otursun. Bir tanesi de şurada otursun. Ben de buraya oturuyorum. Evet. Şuraya bir tane yer sofrası hazırlayalım. Şöyle arabanın içinde durun siz. Evet, tabaklarımızı hazırlamamız gerekiyor. Tabaklarımız nerede acaba? Bir bakalım. Ay, burası da çok dağılmış ya. Ben tabakları nasıl bulacağım şimdi Asya?
Bulacaksın.
Nasıl bulacağım?
Ben bulayım.
Tamam hadi bul bana bakalım.
Burada bir tane var.
Ama pembe tabak istiyorum ben.
Bu da pembe zaten.
Tamam ama diğer pembe, büyük pembe var ya, ondan istiyorum bak. Şimdi bulalım bakalım neredeymiş. Bir sürü oyuncak var. Nasıl bulacağım? Hayır o değil. Aa bak buradaymış. Bak bak. Burada. Evet, üç tane tabağımız.
Mısır, mısır buldum.
Şuraya koyalım, dizelim.
Mısır buldum.
Evet, mısırı da buraya koyalım. Piknik yapacağız ya. Ama bu durmuyor Asya. Hah, durdu. Evet, kurabiyelerimiz. Başka? Aa, tavşanımı da ver. Tavşan. Tavşanımı şuraya koyacağım. Ver bakalım çatal, kaşık. Şöyle koyalım. Çatal, ee, bıçak. Bunları da şuraya koyduk mu? Tamamdır.
Bir sürü var ya bak.
Ver şuraya. Evet, ver bakalım. Tamam, yeterli. Şimdi şu pastalarımızı da getirelim Asya. Pastalarımızdan da koyalım. Bir tane şu tabağa koyalım. Bir tanesini de nereye koysak? Başka tabağa mı koysak? Şuraya koyalım. Şöyle. O keki de ver. Şuradaki. Sosu da ver bana. Sos. Evet. Sosumuz. Kurabiyemiz. Bu da kekimiz. Evet, bunu da getirelim. Ay düştü.
Pastamız da var bak.
Evet, pastamız da var. Şimdi ama ilk önce yemeklerini yesinler. Tamam mı? Daha sonra bunları yerler. Şimdi ne kaldı? Dur şu tavşanımızın, köpeklerimizin yerini de hazırlayalım. Gel bakalım. Şurada dur. Evet, havucunu da verelim. Al bakalım.
Bardak bulayım mı?
Neyi?
Bardak.
Aa, bardak da olur. Evet, bardağı unuttuk. Bir de içecek Asya. Bardak ve içecek. Aa, süt. Güzel.
Bu da bizim sütümüz.
Bak bak aynısı. Bunun aynısı.
Evet. Bir tane daha bardak. Bir tane tek bardak.
Alacak mısın bunu?
Hayır hayır. Bir tane tek bardak gerekiyor Asya. Bir tane daha versen yeterli. Tamam.
Mavi var.
Evet. Bunu da buraya koyalım. Köpeklerimizin bu mama tabağı. Bir de kemikleri. Alın bakalım. Tamam, şimdi bebeklerimiz yemeklerini yesinler. Tamam mı? Gel bakalım minnoşlar.
Aa, tuvalet de var bunun arkasında.
Evet, tuvalette mi?
Evet bak bak.
Tamam, bir tane bebeğimizi tuvalete koyabilirsin. Ah. Tuvaleti gelmiş. Koy bakalım.
Ay,
Evet, şu an tuvalette. Gel biz gidelim. O tuvalette kalsın. Şimdi bunlara yemeklerini verelim Asya.
ay bir sürü oldu ya.
Evet. Alın bakalım kızlar. Sen de al bakalım. Evet. Kurabiye ister misiniz?
Evet isterim.
Al bakalım. Bir tane de sen. Tamam.
Mısır,
Pastalarımız da var. Pastalarımıza sos dök Asya.
mısır verdim ben.
Evet, verdim. Pastamıza soslarını döker misin?
Bunlara mı?
Hı hı. Çilekli sos.
Bu arada çilekli sos var.
Evet, şimdi bu yemeklerini de verelim bebeklerimize.
Evet. Aa, burada da tuttu.
Hangisi?
Bu.
Süt, süt, sütlerini doldur.
Hı.
Ben de bu yemeklerini vereceğim. Aa, gitti.
<laughs>
Alın bakalım kızlar. Tamam.
Gördüm.
Chelsea hala su maymuncuklarının içinde Asya.
<laughs>
Bakar mısın? Onu çıkaralım. <gasps> Aa, su maymuncuğu küçülmüş.
Aa,
Bak burada da var. Küçülmüş hep.
aa, burada da var.
Chelsea'yi buradan çıkaralım Asya.
Şansı üstüne geldi. Bunları da küçük yere koyalım.
Evet Chelsea'cim geç annenin yanına. Bak saçına da yapışmış Asya.
<laughs>
Evet küçücük. Bunlar küçülüyor arkadaşlar. Su koymadığımız zaman küçülüyorlar böyle. Su koyduğumuz zaman kocaman oluyorlar. Bunlardan daha alalım mı Asya?
Evet.
Bir sürü alalım bence.
Evet, bir sürü bir sürü bir sürü de olsun.
Tamam.